Hangi Film Hangi Zamanda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Necmi Sancak var. Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Çok sağ ol. Seni nasıl bir zamanda misafir ediyoruz? Neler yapıyorsun? Onu da sorarak başlamak isterim.
Neler yapıyorum? Şu anda işte Ayşe filminin hala festival sürecindeyiz. Onlarla ilgileniyorum.
Hı.
Ama aynı zamanda farklı işlerim var. İkinci filmime senaryosunu yazmaya başladım. Farklı işlerle de ikinci filmin senaryosunun, ikinci filmin bütçesini çıkarmaya çalışıyorum.
Hı.
Yani yoğun bir tempo içerisindeyim.
Anladım. Çok kolaylıklar.
Teşekkür ederim.
Biraz Ayşe hakkında konuşmak istiyorum. Filmi Fatma Sancak'a ithaf etmişsiniz. Fatma Sancak kimdir ve neden ona ithaf ettiniz filmi?
Fatma Sancak benim amcamın kızı. Kendisi 50 yaşlarında ve Down sendromlu kardeşi Rıdvan'la beraber büyüdüler. Bu hikayenin esin kaynağı kendisi. Ondan esinlendik.
Evet.
Kuzenim Ahmet Sancak'la beraber ilk hikayesini işte beraber yazdığımızda Fatma ablayı hep canlandırarak yazmıştık. O yüzden filmi ona hitap etmek istedik.
Peki. Filmin ortaya çıkış hikayesini az çok tahmin edebiliyoruz buradan. Yani gerçek, hani tamamen yakinen tanık olduğum bir hikaye. Peki yola çıkarken aklınızdaki fikirler, düşünceler, duyguların yazım ve yapım sürecinde geçirdiği yolculuk nasıl oldu? Yani ne kadarı gerçek, ne kadarı kurmaca oldu gibi sormak istedim.
<chuckles> Şöyle aslında ilk hikayeyi yazmaya başladığımızda kuzenimizle beraber gerçek hikayeden tamamen farklı bir dünya yarattık. Yani en başta yazmaya başladığımızda Fatma abla ile Rıdvan'ın birebir hayatını yazacağız demedik. Onlardan esinlenerek Down sendromlu veya özel insanlarla ilgilenen kadınların hikayesine odaklanalım dedik. Ve bu hikayeye odaklanırken de genelde Fatma ablada da gördüğümüz oydu. Çok fedakarlıklar içerisinde büyütüyorlar bu çocukları o kadınlar ve genelde kadınlara kalıyor bu görev, bu kutsal görev. O yüzden de şöyle bir soruyla çıktık. Peki ya o kadınların farklı bir hayat kurabilme ihtimalleri olsaydı ne yaparlardı? Oradan da biz de şey dedik, Fatma abla 50 yaşına geldi. Biliyoruz çok duygusal bir kadın Fatma abla. Şiirler yazar, şarkılar söyler. Hani melankolik bir havası vardır. Aşka yakındır, sevgiye yakındır. Peki Fatma abla aşık olsaydı ve kendisine bir hayat kurmak isteseydi, acaba Rıdvan ne olacaktı?
Ona kim bakacaktı? Gibi bir soruyla başlayıp sonrasında çok çok değişen sahnelerle, hikayelerle beraber beraber en son bu hale geldi.
Peki. Yani iki senaristi daha var filmin. Ahmet Sancak ve Binnur Kaya.
Evet.
Onlarla olan çalışma sürecini anlatır mısınız? Nasıl bir çalışma düzeniniz vardı?
İlk şöyle oldu. Hikayeyi Ahmet Sancak yazdı. Geldi, dedi ki ben Fatma abladan böyle bir hikaye esinlendim. Bir kısa film olarak bunu yazmak istiyorum dedi. Sonrasında beraber oturduk onunla kısa film hikayesi olarak bunu geliştirdik. Yönetmenliğini Ahmet yapacaktı. Ahmet maalesef hayat şartlarından ötürü ticarete atılmak zorunda kaldı. Ve ben bunu yapmayacağım dedi. O zaman dedim o hikayeyi bana devret. Hikayeyi bana devretti ve ben kısa film olarak çalışırken bundan anca bir uzun metrajlı olabileceğini fark ettim, öngördüm. Ondan sonra bunu uzun metrajlı bir hikayeye çevirdim, bir senaryoya çevirdim. O sırada işte senaryo danışmanlarıyla beraber birebir de ben çalıştım. Ahmet Sancak'a yolluyordum. İşte versiyonları, o yorum yapıyordu. Onun üzerine yeni versiyonlar yazıyordum. Sonrasında Binnur Hanım'la anlaşınca, elinde oynamak üzere Binnur Hanım'la anlaşınca sonra baktım Binnur Hanım'dan inanılmaz fikirler gelmeye başladı. Karakteri bizden daha iyi tanıdığını ve daha iyi indirdiğini fark ettiğimde hemen Binnur Hanım'ı mümkün olduğunca senaryonun içerisine dahil etmeye çalıştım. Ve o kadar çok katkı sağladı ki kendisine şey teklifinde bulundum ben de. Yani siz de o filmin bir senaristisiniz artık dedim. O da sağ olsun beni kırmadı, kabul etti. O şekilde senaryo ekibimize dahil oldu.
Peki, şahane. Bu filminizde tabii Down sendromlu bir çocuğun hikayesini görüyoruz. Bu Down sendromu ve benzeri rahatsızlıklarla mücadele eden ailelere karşı malum tavırları ve yaklaşımları biliyoruz, aşinayız. Filminiz mekandan azade, o yüzden böyle her yerde olabilirmiş hissi, her şehirde, her kentte olabilirmiş hissi veriyor.
Hı hı.
Bu noktada empati duyulması zor bir hikayenin zeminini oluştururken, yani o mekansızlığı verirken nelere dikkat ettiniz onu bir sormak isterim.
Ya aslında çok dikkat ettiğim şeyler değildi bu. O söylediğiniz şeyler. Ben zaten senaryoyu yazarken insanların hani öyle bir data vardı elimizde. Türkiye'de Down sendromu ve otizmlerin oranı yaklaşık %10. %10 da yaklaşık 8 milyona yakın bir nüfus ediyor. Ve bu 8 milyonla ilgilenen bir 8 milyon daha kişi demek. Yani 16 milyon kişi birebir de bu hikayenin içerisinde demek. O yüzden çok hızlı empati kurabileceğini düşünmüştüm izleyicinin. Ya akrabasında vardır, ya komşusunda vardır. Mutlaka mutlaka gördüğü, şahit olduğu şeylerdir.
Hikayenin dünyasını yaratırken de şeye çok dikkat etmeye çalıştım. Yani şehrin kenarında kalmış, yani metropolün dışında bir köy hayatında değil de şehrin biraz kenarında kalmış, yine kapitalizmin içerisinde olan, işte o düzenin içerisinde olan insanın hikayesini anlatmak istedim aslında.
Hı hı. Peki, yani
O yüzden benzin istasyonunda çalışıyor, pompacı olarak.
Hı hı.
Mekanı seçerkenki en büyük motivasyonlarımdan biri de şeydi tabii ki. Kusura bakmayın, daldan dala atlıyor gibi olacağım ama aklıma geldikçe söyleyesim geliyor.
Rica
Ben o bölgede oturuyorum. Büyükçekmece'de Hadımköy bölgesinde oturuyorum. Ve orası yaklaşık 20-25 yıl önce sadece 2-3 tane köyün olduğu bir bölgeydi. Yavaş yavaş lüks villaların, apartmanların kurulup kurulup o köylülerin oradan taşınma, taşınma, ayrılma süreçlerine şahit oldum. Oraya ilk taşınanlardan işte birisiydim ben de. Bunu işlerken de işte orada küçük bir benzin istasyonu hep vardı. O benzin istasyonunu görüp acaba bu çevresel değişimi orada işleyebilir miyim diye düşünmeye başlamıştım.
Hı hı.
O yüzden öyle bir mekan seçtik.
Şahane. Oyuncularla çalışma süreciniz nasıldı? Prova çekim süreci yani oldukça etkileyici performanslar izliyoruz.
Hı hı.
Hem Binnur Kaya hem de Rıdvan'dan.
Hı.
Nasıl bir süreç geçirdiniz prova ve çekim süreci?
Prova çekim süreçlerinde yani çok fazla prova yapamadık. Şöyle birebir de çok çalıştık. Yani kamera kurup çalışmadık.
Hı hı.
Binnur Hanım'la karşılıklı oturup ben bir karakteri oynayıp o Ayşe karakterini oynayıp bayağı bir üzerinden geçtik. Zaten Binnur Hanım yani son 2-3 ayını direkt Ayşe gibi yaşamaya başladığı için filmde gösterdiği performansın aynısını o provalarda da gösteriyordu. Rıdvan bizi çok soru işaretinde bırakıyordu aslında. Hani çekime girmeden önce. Hatta Rıdvan benim kuzenim aynı zamanda, yani hikaye esinlendiğim kişi aynı zamanda. Onunla da iki tane oyuncu koçu arkadaşımızla anlaştık. 2-3 ay öncesinde çalışmaya başladılar ve Rıdvan'a şu kodu verdiler. Rıdvan dediği, oyuncu Rıdvan ol dediğimizde oyuncu Rıdvan olacaksın.
Hı hı.
Ve bunu çok iyi idrak etti Rıdvan. O yüzden sette mesela çekim sürecimizi 4 hafta planlarken, ne olur ne olmaz diye 4 hafta planlarken 3 haftada filmi bitirebildik. Rıdvan'ın performansı sayesinde. Çünkü hızlı hızlı istediğimiz performansları alabilmiştik ondan.
A, şahane. Çok mutlu oldum bunu duydum.
Hı. Kendisinden yıldız bir oyuncu çıkabilir diye düşünüyorum ben. <laughs>
<chuckles> Umarım. Peki filmi izledikten sonra reaksiyonu nasıl oldu Rıdvan'ın?
Rıdvan'ın mı? Ağladı. Çok duygulandı. Sarıldı bana.
Hı hı.
Yani bana o zamandan beri hep şey diyor, kahramanım diyor.
A, ne güzel.
Evet, yani o yüzden benim için Manevi değeri çok fazla oldu filmin.
Hı hı.
Yani o zamandan beri beni her gördüğünde koşa koşa bana sarılır. Yani çünkü Rıdvan çok sosyal bir karakteri var filmdekinin tam aksine. Şarkı söyler, dans eder, herkesle şakalaşır, oynar. Ama bu hayatta kendisini meşgul edecek çok bir şey yoktu.
Hı hı.
O yaklaşık ön hazırlıkla beraber 2 aylık süreçte kendisini bir şey yaratmanın hazzını yaşadı ve mutluluğunu yaşadı. Ondan sonrasında o gördüğü ilgi çok hoşuna gitti.
Hı hı.
O yüzden de keyifliydi yani.
Yani kamera kullanımınıza da dair de bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
Yani oldukça dinamik bir kamera var. Her karede Ayşe varlığını hissettiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Kamera tabii ki başrol Ayşe ve Ayşe'nin hikayesini izliyoruz ama her karede Ayşe'yi arama tercihinizi sormak istiyorum. Bir de o dinamik kamera kullanımınızı.
Hı hı. Ya oradaki tercihim tamamen şeydi. Hani izleyicinin Ayşe'den kopmasını istemedim.
Hı hı.
Bu film Ayşe'nin filmi. Rıdvan'ı pasif bir karakter yapmamın sebebi de oydu. Çünkü Down sendromlu özel birisi oynuyor. O aktif olduğu anda bütün dikkat ona kayabiliyor. Gerçek hayatta da böyle oluyor. Yani kimse Fatma ablayla Rıdvan yan yanayken Fatma'ya odaklanmıyor. Herkes Rıdvan'a odaklanıyor. Hep Rıdvan'ı düşünüyor. Rıdvan ne yapıyor, Rıdvan ne ediyor? Ben ise burada tamamen herkesin Ayşe'ye odaklanmasını istedim. Ayşe'nin duygularına, Ayşe'nin hayatına, Ayşe'nin kararlarına, kararsızlıklarına. Ona odaklanmasını istediğim için görüntü yönetmenimiz Meryem harika bir iş çıkardığını düşünüyorum gerçekten. Hani benim hocam olarak gördüğüm bir isimdir kendisi. Bana çok şey öğretti bu süreçte. Onun o kamera kullanımıyla beraber hiç kaçırmadık Ayşe'yi. Hep ortada tutmaya çalıştık. Biraz da, biraz da, biraz da işe yaradığını hissettim. Yani alıştığını, çalıştığını hissettim bu durumu.
Hı hı. Peki. Tabii Rıdvan varlığı ve yokluğuyla Ayşe hakkında çok fazla şey ifade ediyor ve onun hakkında bilgi veriyor.
Hı hı.
Ayşe tabii o bakım sürecinde bir yanını unutmuş birisi ve umutsuz ve çaresiz aslında.
Hı hı. Evet.
Her konuda çok çıkışsız hissediyor ve baskı da, yoğun bir baskı da görüyor aslında hem mahalleliden hem de toplumdan.
Hı hı.
Ve film tabii sert bir aksiyonla başlıyor. Yani Rıdvan'ı arıyor Ayşe ve bir mücadele hikayesi izleyeceğimizi hissediyoruz en başından.
Hı hı.
Bu noktada buradan yola çıkarak aslında çok da genel soracağım ama başkalarının bakışları altında ezilen hayatlarımız var çoğu zaman. Bu Hikayeyi bu taraftaki mücadeleden nasıl değerlendirirsiniz?
Hı.
Öyle sormak isterim. Anlatabildim mi bilmiyorum.
Biraz daha açabilir misin? <laughs> Kusura bakma.
<chuckles> Ya biraz aslında şeyden sormak istiyorum. Yani her noktada bir şey olduğu için, hayatlarımızda bir bakış olduğu için yoğun bir bakış altındayız.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla her noktada bir mücadele veriyoruz. Bu noktada o Ayşe'nin yani mikro yerde verdiği mücadeleyle o makro olarak bir hayat mücadelesini karşılaştırırsan, o noktadan değerlendirirsen neler söylersin filminle ilgili?
Hı hı. Filmle ilgili. Yani çok düşündüğüm bir şey değildi aslında bu söylediğin.
Hı hı.
O yüzden biraz düşünmem gerekiyor ama yani her zaman mahalle baskısı dediğimiz şeyi yani bir bakışla, bir cümleyle veya bir hareketle falan hepimiz yaşarız. Filmde de mesela işte genelde müdür tarafından görüyoruz bunu. Müdür işte cennetlik kızsın kızım. İşte Rıdvan nasıl? Yani Rıdvan konusu hiç açılmazken Rıdvan yüzünden mi böylesin? Yorgun görünüyor. Rıdvan yüzünden mi böylesin gibi sorular soruyor. Mesela evlenen bir çiftimiz var filmde. Evlenme sürecinde olan bir çiftimiz var filmde. Ayşe'yi ısrarla o evlilik sürecine dahil etmek istiyorlar. Sebebi ahali tarafından Ayşe'nin yaptığı fedakarlık kutsal göründüğü için o kutsallıktan faydalanmaya çalışıyorlar aslında burada. O yüzden de Ayşe ekstra bir mahalle baskısı da görüyor gibime geliyor. Onun dışında biz de bunu hep yaşıyoruz. Yani söyleyeceğimiz her cümlede, her kelimede ekstra düşüne düşüne davranıyoruz insanlar ne der diye.
Hı hı.
Ben böyle bir şey söyleyebilirim.
Evet.
Çok iyi bir cevap olmadı ama kusura bakma.
Yok, hayır.
<chuckles>
Ya ben de çok iyi ifade edememiş olabilirim. Biraz tabii çok şey
Yok ya, ben de heyecanlıyım.
kapsamlı bir soru oldu.
<chuckles>
Kusura bakma. Biraz böyle bir şey.
Yok, ben de heyecanlıyım. Bu benim ilk podcast'im.
Öyle mi?
Evet.
<chuckles> Benim ilk değil neyse ki <chuckles> sunucu olarak.
<laughs> <chuckles>
Ya tabii Ayşe'nin de bu dediğin mesele var işte, bir şekilde o kendi hayali olmayan şeylerle bir hayallerin içine dalıyor.
Hı.
İşte bir evlilik olabilir, bir kaçış olabilir.
Evet.
Kendisi için çok hayal kuran biri de değil aslında.
Hiç.
Ve aslında ben şu soruyu çok sordum kendime. Yani bir kendisi için hayal kurmak için bir uyanış onun için mümkün mü?
Hı.
<chuckles> Yani bir kaçış mümkün mü Ayşe için bu?
O evlilik teklifi aslında işte o evlilik teklifini senaryo koymamızın en büyük sebebi buydu.
Hı hı.
Kendisini hiç keşfedememiş, hiç hayal kurmamış dediğin gibi bir kadın dışarıdan bir etkiyle hayal kurmaya başlarsa ne olur?
Bir şeyler istemeye başlarsa ne olur? Bir beklenti oluşursa ne olur?
Hı.
Ve bu istediği şeye engel olabilecek önemli bir unsur varsa bu hayatında, o unsurla nasıl mücadele eder? O unsur dediğimiz şey aslında Rıdvan.
Hı hı.
Çünkü hayal kurmasını hep o engellemiş, onu fark ediyor Ayşe o süreçte.
Peki filminle ilgili eklemek istediğin son bir şey var mı?
Son bir şey var mı? Güzel bir film olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani şöyle festivallerden sonra şöyle bir süreç yaşadım. Yani bunu dinleyecek sinemacı genç arkadaşlarımıza, yani ben de genç bir sinemacıyım, daha ilk filmimi çektim. Onlara söylemek istediğim bir şey var. Film yapmak çok zor bir şey. Yani ben çok uğraştım, çok koşturdum. Onlar da çok uğraşacak. Lütfen bırakmasınlar.
Hı hı.
Koşmaya devam etsinler. Mücadele etmeye devam etsinler. Başka işlere girsinler. Başka işlerden mutlaka bir daha bir daha yollarını buraya çevirsinler. Ondan sonra filmi yaptıktan sonraki süreç çok daha stresliymiş. Onu bilsinler. Yani ben en büyük depresyonumu film bittikten sonra yaşadım. Bir yıl boyunca neredeyse evden çıkmadım. Filmin kurgusuyla uğraştım. Filmin kurgusu bittikten sonra festival başvuru süreçleri çok stresliydi. Redler geliyor, oradan hayır, buradan hayır. Bu filmi acaba birileri izleyecek mi, hiç mi görünmeyecek ihtimalleri oluşuyor. Bu streslerle boğuşmak bazen insanı mesleğinden soğutabiliyor. Beni soğuttu o dönemlerde. Sonrasında güzel bir haberle beraber yine o heyecan, yine o mutluluk ayıldı ve bir daha sinema yapma heyecanına ulaştım. Lütfen onlar o mücadelede bunlarla yüzleşeceklerini bilsinler ve hepsine göğüs germeye alışsınlar, bırakmasınlar. Film yapmak güzel bir şey.
Peki, teşekkür ederiz. Peki, film yapmak güzeldir dedin. Bir izleyici olarak, izleyici tarafından sormak istiyorum.
Hı hı.
Senin için özel olan ve bizimle konuşmak için seçtiğin film hangisi?
Rosetta. Dardenne kardeşlerin Rosetta filmi aynı zamanda Ayşe filmimizin de referans filmidir.
Hı hı.
Benim bu zamana kadar en çok izlediğim film olabilir Rosetta. Onun o yarattığı o gerçeklik dünyası, o gerçeklik hali beni çok etkilemiştir. Bir o, bir de Mr. Lazarescu'nun Ölümü.
Hı hı.
Bu iki film beni çok etkilemiştir o gerçeklikle. Ayşe'yi de yazarken zaten oradan çok etkilendiğimi her yerde her zaman da söylüyorum. Yani Dardenne kardeşlerden, Rosetta'dan. O yüzden Rosetta'yı tercih ettim benimle konuşmak için.
Peki, senin için özel yapan sebep nedir Rosetta'yı? Onu bir sormak isterim. Yani Ayşe'nin dışında kişisel olarak kurduğun bağ.
Hı hı. Onun oradaki mücadelesi, o ahlaki olarak kendine belli sınırlar çizmiş bir karakterin hayatta kalmak için mücadelesi. Çünkü aynı mücadeleyi hepimiz farklı farklı şekillerde yaşıyoruz. Ya lüks bir evin içerisinde yine aynı mücadele oluyor veya fakir bir mahallede yine aynı mücadele oluyor. O mücadelenin o gerçekçiliği beni çok etkilemiştir Rosetta'da.
Evet, tabii, yani bir de şey kısmı da var. Bir çocuğun aslında yaşamda hiç bitmeyecek ve asla o mücadelenin içinden çıkmayacak bir çabasını izliyoruz. Film öyle güzel açılıyor ki yani o açılış sekansın ve aslında hakkını aradığı bir sahne izliyoruz yani işten çıkarılmış.
Evet, 17 yaşında. İşte o çuvala sarılması, o çuvalı bırakmaması, işten kovulacak ama o çuvalı bırakmaması, hayata sarılması gibi böyle çok yoğun duygular hissettirmişti bana.
Evet.
Çok etkilendiğim bir sahnedir benim de.
Ve evet, yani bu kadar yaklaşık 20 dakika falan sürüyor galiba ve hani zaten hemen yanındasın karakterin.
Evet.
Yani başka bir yerde olman mümkün değil. O mücadeleye sen de katılıyorsun, omuz atıyorsun falan gibi bir durumu var.
Hı.
Yani Luc Dardenne ve Jean-Pierre Dardenne.
Evet.
Dardenne kardeşlerin filmi.
Evet.
Ve şey çok hoşuma gitti benim. Bu kendiyle konuştuğu bir sahne vardı. Yatakta böyle senin ismin Rosetta, benim ismim Rosetta diye.
Hı hı.
İş buldun, iş buldum. Arkadaş edindin, <laughs> arkadaş edindim. Normal bir yaşamın var, normal bir yaşamım var gibi böyle.
Evet.
Yani o kendi kendine konuşmaları, işte bir şekilde yarını getirmek için yaptığı çaba filan çok hoşuma gitmişti benim.
Hı hı.
Sen ilk izlediğin zamana götürmek istiyorum <laughs> seni aslında bu kadar konuşmamın sebebi o.
Hı hı.
İlk izlediğin zamanı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Şeydeydim, işte üniversitedeydim. Üç, üniversite 3. sınıftaydım Los Angeles'ta yaşadığım dönemde.
Hı.
O dönemler daha yeni başlamıştım. Yani ilk Los Angeles'a gittiğimde ben böyle biraz daha tarihi filmler, Marvel filmleri, US Comic filmleri falan filan tarzında şeyleri izlemeyi seven birisiydim. Daha yeni yeni böyle art house dediğimiz, bağımsız film dediğimiz filmleri keşfetmeye başladığımda ilk izlediğim filmlerden birisiydi.
Hı hı. Sende bıraktığı etki neydi ilk?
Çok vurucuydu. Yani suratıma tokat gibi, tokat gibi, tokat gibi çarpılmıştı. Onu hissetmiştim orada. Hani bu kadar gerçek bir hikaye ve normalde etrafımızda her zaman olabilecek bir şeyi bu kadar gerçek anlatılması beni çok etkilemişti.
Hı hı.
Ama özellikle 17 yaşında bir kızın kendi hayatını kurmak için aslında iyi bir kadın ama o mücadelesinde kötülük yapabilme ihtimalinin kabul edilmesi. Yani işe, girdiği işten yanlış hatırlamıyorsam patronun oğlu işe alınıyor. O yüzden işten çıkarılıyor.
Hı hı.
Diğer iş arkadaşını evde kaçak waffle yaptığını söyleyerek onu işten kovduruyor ve kendisi işe giriyor.
Hı hı.
O çocuk o çocuk gelip sorduğunda Ike miydi, Pike miydi çocuğun adı?
Evet.
Pike gelip sorduğunda neden bunu yaptın? İşe ihtiyacım var.
Oradaki o kötülüğü ben haklı gördüm. O mücadelede, o hayat mücadelesi. O beni çok etkilemişti.
Evet.
Yani bunu normalleştirmek için söylemiyorum. İlla var olmak için birilerinin ayağını kaydırmak lazım.
Hı hı.
Birileriyle savaşmak lazım. Bunu normalleştirmek için veya iyi bir şey olduğu için söylemek istemiyorum. Ama bu o kadar gerçek bir şey ki bunun gerçekliği beni çok etkilemişti o filmde.
Herkes yapabildiğinin en iyisini yapıyor filmde yani böyle bir hani neye ihtiyacı varsa yapıyorlar filan gibi bir durumu var.
Evet. Evet.
Peki şunu sormak istiyorum. Defalarca izlediğini de söyledin filmi.
Hı hı.
Bu süreçte filmin sendeki yaşam süreci nasıl oldu? Neler değişti? Yani etkisi kuvvetle artarak gidiyor mu?
Kuvvetle artarak gidiyor. O yüzden de işte benim sinema dilimi bile çok etkiledi bu.
Hı hı.
Yani Ayşe ile Rosetta'yı yan yana koyduğunuzda kamera anlatım dili bile benzer.
Hı hı.
Yani hikaye anlatım dili benzer. Ve şu anda yazdığım ikinci filmde bile hala aynı etkiyi hissedebiliyorum. Bundan hiç çekinmem söylemekte ben.
Hı hı.
Yani beni bu hayatta etkileyen 3 film vardır. Bir Rosetta, Mr. Lazarescu'nun Ölümü ve Oslo 31 Ağustos.
Hı.
Benim sinema dilimi, hikaye dilimi oluşturan 3 film olarak hep bunları anlatırım. Bir de arada Dancer in the Dark'ı, işte ondan bahsederim.
Hı hı.
Dancer in the Dark'tan bahsederim. Onun da dili çok etkilemiştir beni.
Hı hı.
Yani o yüzden her izlediğimde iyice filme bağlandım. İyice o dünyanın içerisine girdim ve hikaye anlatmanın en güzel yollarından birinin olduğunu düşündüm.
Hı hı. Peki, teşekkür ederiz. Filmle ilgili başka eklemek istediğin bir şey var mı? Çok fazla aslında konuşulacak şey var ama bence güzel özetledin.
Hı hı.
O yüzden çok da bir şey sorasım da gelmedi. Eklemek
Yani en çok etkileyen şeylerden birisi de bir sahne vardı.
Hı hı.
Yani bilmiyorum filmi, yani birçok kişi izlemiştir bu programı dinleyecek de. Spoiler da vermeyi çok istemiyorum ama büyük bir spoiler vereceğim.
Verebilirsin bence ya, problem değil. Yani sonuçta <chuckles> konuğun en sevdiği filmi konuşuyoruz.
Yani
Biraz spoiler da olsun içinde.
olsun diye de.
<chuckles>
Hani kendini yok etmeye alışırken fakirliği yüzünden yok edememesi. O an vardı ya.
Evet, çok vurucu.
Yani haşlanmış yumurtasını yapıyor.
Gerçekten.
Yumurtayı kırıyor. Yemeye başlıyor. Orada gazı açık bırakıyor.
Hı hı.
Ama tüp bitiyor. Öldüremiyor bile kendisini.
Evet.
Çok sinirlenmiştim ben o sahnede. Çok sinirlenmiştim.
Ben de evet ya hakikaten. Ve şey hani kız gayet normal bir şekilde gidiyor sonra tüpü doldurmaya çalışıyor falan.
Evet. <chuckles>
Öyle bir ya hani yani ne hissedeceğini çok da şey yapamıyorsun. Böyle bir ya ölmesini istiyorsun ama aslında bu teknik olarak doğru bir şey değil.
Değil.
<chuckles> Hani ölmesin de istiyorsun bir yandan.
Evet.
O ikilemde bırakması da çok güzel hakikaten.
Güzel. Evet.
Yani filmin tabii başroldeki oyuncu müthişti bence.
İnanılmaz.
Zaten
Zaten Cannes'da yanlış hatırlamıyorsam çok film yok.
Hı hı.
Hem en iyi oyuncuyu alan hem de Altın Palmiye'yi alan.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
Yani Rosetta bunlardan ilkinden birisi. En iyi kadın oyuncuyu biriyle paylaşıyordu.
Almış.
Biriyle paylaşıyordu yanlış hatırlamıyorsam başka bir filmle.
Hı hı. Evet, kimle paylaştığını bilmiyorum ama
En iyi kadın oyuncuyu almıştı ve Altın Palmiye'yi almıştı film aynı zamanda.
evet. Evet, hakikaten. Zaten Dardenne kardeşler <chuckles> Cannes'da bir ödül almazsa olmaz.
Olmaz, evet.
<chuckles> Evet, gerçekten.
O Haneke falan.
Peki, son olarak şunu sormak istiyorum. Filmi dinleyicilere önermek istersen Rosetta'yı senin bağ kurduğun yerden hangi cümleyle önerirsin?
Gerçek bir şey izlemek istiyorlarsa izlesinler. Yani çok gerçek. Yani o beyaz perdenin, o sinemanın yarattığı o yapay duygudan seni çok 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 güzel uzaklaştırıp bir hikayenin içerisine atıyor. O yüzden şiddetle tavsiye ederim. Ve aynı zamanda Mr. Lazarescu'nun ölümü ve aynı zamanda Ağustos bir Ağustos. Bu üçü <laughs> bu duyguyu çok güzel yaratıyorlar.
Evet, severiz hakikaten. Peki.
Hatta bir arkadaşım vardır. Bünyamin Musul'du. O da sinemacı. Çok iyi bir senaristtir. İşte Ağustos'ta o da ilk filmini çekecek.
Hı hı.
Onunla hep söylediğimiz bir şey vardır. Aşık olduğumuz kadına soracağımız ilk soru. Ağustos bir Ağustos seviyor musun? <laughs>
<chuckles> Peki. Peki. Cevapları herhalde ilişkiye başlama durumunuza göre öğrenmiş olacağız.
Evet.
Seviyorsa başlamışsınız.
Seviyorsa başlamıştır.
<chuckles>
Sevmiyorsa kusura bakma. <laughs>
Peki, tamamdır. Tekrar teşekkürler. Programa katıldığın ve kıymetli sohbetin için çok teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim beni burada ağırladığın ve zihnimin arışık karışık hallerini dinlediğin için.
<chuckles> Estağfurullah. Necmi'ye programa katıldığı için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde başka bir konukla bambaşka bir filmle görüşmek üzere. Hoşça kalın.